Yani bugün e, İran'la İsrail arasında İsrail'in başlattığı e, ve daha önce biliyorsun devlet başkanlığı e, öldürüldü, işte bütün bir bakanlar şey yapıldı ve en son son saldırıda da işte Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, yani İran'ın beyin takımını e, nokta vuruşlarıyla tasfiye etti.
Evet. Evet.
Şimdi İran'da ister istemez bunun altında kalmamak için hem iç kamuoyuna karşı böyle bir mesaj vermek hem de dünyaya biz e, ayaktayız, ölmedik mesajını vermek için karşı füzelerle dün de işte bu hipersonik e, füzeleri de kullanarak, işte sesi geçen füzeleri kullanarak e, mümkün olduğu kadar karşı tarafa zayiat vermeye çalışıyor.
Evet.
E, şimdi bu bugünün meselesi. Elbette Türkiye, e, İran, İsrail, Suriye, bütün bunlar yeni bir dünyanın kurulmakta olduğunu ve İran'ın öteden beri neden e, Türkiye tarafından dizginlenmeye çalışıldığını, Şii-Sünni kavgasına bu işi götürürse İslam aleminin ve Orta Doğu'nun zayıflayacağını Türkiye anlatmaya çalışıyordu. Yani biz birbirimize çarpışırsak, birbirimizle Suriye'de, işte Lübnan'da, Irak'ta bu İsrail'in ekmeğine yağ sürer diyordu. Fakat İran bundan vazgeçmiyordu. Neticede Suriye'deki kolu kanadı kırıldı. Şimdi Irak'a e, döndü ve e, böyle bir saldırı karşısında da İslam dünyasından bir destek bekliyor. Pakistan nitekim böyle bir desteği açıkça beyan etti.
Evet.
Güzel. Yani biz esasen şunu savunmalıyız. Evet, bugün İran İsrail'le çatışıyor. İsrail'e işte mesaj gönderiyor, e, füzeleriyle bir mücadele veriyor. Şimdi burada artık Şii-Sünni meselesi ortadan kalkar. Çünkü ehli sünnet olmak ya da Şii olmak e, bu noktada önemsiz. Çünkü karşımızda ortak bir düşman var.
Evet.
Her gün dediğin gibi yüzlerce Gazzeliyi öldüren, dünyanın e, en saldırgan, en vahşi, en e, en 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 e, sömürgeci gücüne karşı bir mücadele veriyor. Bizim burada İran'ın yanında olmamız gerekir.
Evet.
Bu noktada, en azından bu noktada yanında olmamız gerekir.